Freedom kanalının tüm izleyicilerine selamlar. Ukrayna'da ve dünyada yaşanan olayları bizimle birlikte izleyip analiz ettiğiniz için teşekkür ederiz. Benim adım Yuri Kuliniş. Burası bizim zamanımız ve bu saate ait başlıca haberler. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodımır Zelenskyi İsviçre'nin Davos kentinde. Orada 56. Dünya Ekonomik Forumu'nun 4. günü başladı. Ukraynalı liderin ABD Başkanı Donald Trump ile görüşmesi bekleniyor. Ayrıca Zelenskyi, Ukrayna'nın yeniden inşası için Uluslararası Danışma Konseyi'nin panel oturumuna katılacak. Etkinlik kapsamında enerji şirketlerinin temsilcileriyle de görüşecek. Davos'taki çalışmalar hakkında ayrıca Ukrayna Ulusal Güvenlik ve Savunma Konseyi Sekreteri Rustem Umerov da bilgi verdi. Ukrayna heyeti, Amerikan şirketi BlackRock'un temsilcileriyle görüşmeler gerçekleştirdi. Bu, Ukrayna'nın ekonomik yeniden yapılanma planlarına katılan dünyanın en büyük yatırım firmalarından biridir. Ayrıca Norveç ve Katar başbakanlarıyla da görüşmeler yapıldı. Amerikalı ortaklarla ayrıca müzakereler gerçekleştirildi. Bunlar arasında Jared Kushner ve Steve Witkoff da bulunuyor. Görüşmelerin somut sonuçları henüz açıklanmadı. Rustem Umerov, ortaklarla çalışmaya devam edeceklerini belirtti.
Ayrıca Amerikalı ortaklar Jared Kushner ve Steve Witkoff ile ayrı bir görüşme gerçekleştirildi. Ana konular ekonomik kalkınma, savaş sonrası yeniden yapılanma ve güvenlik garantileriydi. Ortaklara özellikle Kiev'deki durum olmak üzere Rusya'nın sivil altyapıya yönelik son saldırıları hakkında bilgi verildi. Bu saldırılar nedeniyle milyonlarca insan elektriksiz ve ısısız kaldı. Ülkemizi bugün korumakla, yarın yeniden inşası için temel hazırlamayı birleştirerek ortaklarımızla çalışmaya devam ediyoruz. Ukrayna Ulusal Güvenlik ve Savunma Konseyi Sekreteri Rustem Umerov, Telegram'da
ABD Başkanı'nın özel temsilcisi Steven Witkoff, Rusya'nın Ukrayna'ya karşı yürüttüğü savaşın sona erdirilmesine yönelik müzakerelerde ilerleme kaydedildiğini açıkladı. Davos'ta konuşan Witkoff, sürecin son aşamada olduğunu belirtti. Forumun oturum aralarında Witkoff, Ukrayna heyetiyle de bir araya geldi. Heyette Rustem Umerov, Kiril Budanov ve ayrıca David Arahamia yer aldı. ABD özel temsilcisi görüşmeleri yapıcı olarak nitelendirdi.
Dün akşam yemeğinde Ukrayna ekonomisinin ve finansal sisteminin olumlu gelişim dinamikleri, sermaye piyasası ve istihdam hakkında konuştuk. Başkan, Ukrayna için gümrüksüz bir bölgeden bahsetti. Bana göre bu bir dönüm noktası olacak. Sanayinin bu bölgeye kitlesel olarak taşınmaya başlayacağını göreceksiniz. Ürünlerinizi ABD'ye ihraç ederken gümrük vergisi ödemeden rekabet edebileceğinizi hayal edin.
NATO Genel Sekreteri Mark Rutte, Ukrayna'yı her gün süren Rus bombardımanları karşısında desteklemeye çağırdı. Ülkenin şu anda askeri yardıma ihtiyacı olduğunu belirtti. Ona göre barış görüşmeleri önemli ancak başarıları hemen gerçekleşmeyecek. Ayrıca Rutte, Rusya'nın yalnızca Ukrayna için değil, tüm Kuzey Atlantik İttifakı içinde başlıca rakip olmaya devam ettiğini vurguladı.
Putin ile müzakerelere başlayanın Başkan Trump olduğunu ve bunun son derece önemli olduğunu, çünkü bunu yapabilecek tek kişinin o olduğunu söyledi. O Steve Witkoff, Jared Kushner, Marco Rubio ve tabii ki birçok Avrupalı'nın desteğiyle birlikte savaşı sona erdirmek ve Rusya'nın bir daha asla saldırmaya kalkışmaması için her gün çalışıyorlar. NATO için en büyük rakip Rusya'dır. Ayrıca Çin'in de gücünü artırdığını görüyoruz. Bu yüzden Çin konusunda da saf olmayalım.
ABD Başkanı'nın eski Ukrayna özel temsilcisi Keith Kellogg savaşın yaz aylarına kadar sona ereceğini umuyor. Davos'taki Dünya Ekonomik Forumu'nda ayrıca Rusya'nın Ukrayna'ya karşı yürüttüğü savaşta zafer kazanmadığını da belirtti. Kellogg'a göre Rusya'nın ilerlemesi hala minimum düzeyde. Kellogg, Putin'in savaş alanında zafer kazanmanın imkansızlığını anladığını ve savaştan çıkış yolu aradığını düşünüyor. O, kışın zor bir dönem olduğunu vurguladı. Eğer ülke bu dönemi başarıyla atlatırsa bu Ukrayna'ya avantaj sağlayacak. Ayrıca Rus ordusunun büyük kayıplarından da bahsetti. Onun verilerine göre Rusya Federasyonu 20'den fazla generalini kaybetti. Ancak Rusya Federasyonu masum Ukraynalılara yönelik terörünü sürdürmeye devam ediyor. Öyle ki Rusya Federasyonu yerel medyanın bildirdiğine göre Kırım'daki bir yerleşim yerinde bir apartmana balistik füzeyle saldırdı. Şehir 11 saatten fazla yoğun bombardıman altında kaldı. Rus insansız hava araçlarının Dnipropetrovsk bölgesine gece düzenlediği saldırı sonucunda iki kadın yaralandı. Onlardan biri hastaneye kaldırıldı. Pavlograd'da insansız hava araçları 8 özel evi ve 4 aracı hasara uğrattı. Yangınlar çıktı ve yıkımlar meydana geldi. Nikopol bölgesi ise düşman tarafından FPV dronlarla saldırıya uğradı. Ofis binaları ve ayrıca gaz boru hattı hasar gördü. Bir genç, Odessa bölgesine gece düzenlenen Rus saldırısı sonucunda hayatını kaybetti. İnsansız hava aracı çok katlı bir binanın 18. ve 19. katları arasında isabet etti. Ancak sonrasında patlama olmadı. Bina cepheleri, camlar ve yakında park etmiş araçlar da hasar gördü. Binadan 58 kişi tahliye edildi. Aralarında 8 çocuk var. Tüm ilgili ekipler olay yerinde çalışıyor. Bu Rus saldırısının sonuçlarının giderilmesi devam ediyor. Ancak 22 Ocak gecesi de Rus birlikleri Zaporijya'ya saldırı dronlarıyla saldırdı. Saldırılar doğrudan özel sektöre isabet etti. Zaporojye Bölgesel Askeri İdaresi Başkanı Ivan Fedorov'un bildirdiğine göre yıkımlar nedeniyle 30'dan fazla özel ev ve bir alışveriş merkezi binası zarar gördü. Bir erkek yaralandı. Saldırı sonucunda çatıların bir kısmı yıkıldı, camlar kırıldı ve cepheler zarar gördü.
Ancak Rusya Federasyonu enerji altyapısına yeni saldırılar hazırlıyor. Nükleer elektrik santralleriyle bağlantılı tesisler ve elektrik şebekeleri tehdit altında. Bunu Viyana'daki Ukrayna temsilcisi Rostislav Palagusinets açıkladı. Onun sözlerine göre kışın enerji altyapısına yapılan saldırılar özellikle tehlikelidir. Bu tür eylemler savaşı sona erdirme yönündeki uluslararası çabaları baltalıyor. O, Ukrayna'nın diplomaside yapıcı kalmaya devam ettiğini vurguladı. Buna karşılık Kremlin'in ise yalnızca altyapıya yönelik saldırılara odaklandığı görülüyor. Isıtma sezonu boyunca Rusya 250'den fazla hava saldırısı düzenledi ve 11 Ocak'tan bu yana saldırgan neredeyse her gün enerji tesislerini vuruyor.
Savaş suçlusu Putin, kadınlara, çocuklara ve yaşlılara karşı soykırım niteliğinde bir savaşı sürdürmeye devam ediyor. Bu kış kampanyasının belirgin bir insani boyutu var. Saldırılar, sıcaklıkların aşırı seviyelere düştüğü zamanlarda acıyı en üst düzeye çıkarmak için senkronize ve yapılandırılmış şekilde gerçekleştiriliyor ve ısıtma, elektrik ve su kesintileri hayati tehlike oluşturacak hale geliyor. Rusya, Ukrayna halkının fiziksel olarak yok edilmesini amaçlayan yaşam koşulları yaratmaya kasıtlı olarak çalışıyor. Bu, soykırım sözleşmesinin ikinci maddesinin tanımına tam olarak uymaktadır. Rostislav Palagusinets, Viyana'daki uluslararası kuruluşlarda Ukrayna'nın daimi temsilci yardımcısı Agit Güvenlik Forumu oturumunda konuştu.
Ukrayna'nın başkenti Kiev zaten önümüzdeki günlerde sert ama öngörülebilir elektrik kesintisi programlarına geçebilir. Bunu Ukrayna Enerji Bakanı Denis Şmıgal açıkladı. Onun sözlerine göre başkentte elektrik kesintisi rejimini değiştirmeye hazırlanıyorlar. Enerji sistemindeki durum son derece zor olmaya devam ediyor. Şmıgal'in sözlerine göre enerji uzmanları kesinti programlarını istikrara kavuşturacak bir dizi teknik çözüm geliştirdi.
Isı üretiminin çalışması kısmen istikrara kavuşturuldu. 3261 bina hala ısınmasız durumda. Açık hedef, gün içinde mümkün olduğunca çok sayıda mekana ısı sağlamak. Belediye hizmetleri ellerinden gelen her şeyi yapıyor. Şehrin kritik noktalarında farklı güçlerde 124 jeneratör devreye alındı. Ayrıca şehirde 68 farklı noktada 91 DSNS yardım noktası kuruldu. Isı üretiminin yeniden sağlanmasına yönelik çalışmalar devam ediyor. Denis Şmıgal, Ukrayna Enerji Bakanı, Telegram'da
Son bir ayda Ukrayna'nın kontrolündeki Donetsk bölgesinden yaklaşık 7.000 kişi tahliye edildi. Bunu Donetsk Bölge İdaresi Başkanı Vadim Filaşkin bildirdi. O, tahliyenin insanların hayatını korumaya yardımcı olduğunu belirtti. Son 10 gün içinde 53 kişi tahliye edildi. Bunların arasında 11 çocuk vardı. Bölgede hala yaklaşık 190 bin kişi yaşıyor. Bunların 12 bini çocuk.
Venezuela'da yasa dışı olarak alıkonulan 3 Ukrayna vatandaşı serbest bırakıldı. Şu anda güvendeler ve ailelerine doğru yola çıktılar diye bildirdi Ukrayna Dışişleri Bakanı Andriy Sybiha. O, operasyonun diplomatların koordineli çabalarının bir sonucu olduğunu belirtti. Sybiha ayrıca ABD'nin desteğinin rolünü vurguladı ve Avrupalı ortaklara teşekkür etti. Bakan, Ukrayna vatandaşlarının serbest bırakılmasına katkıda bulunan herkese minnettarlığını ifade etti. Amerika Birleşik Devletleri Galileo ve Sofia Puerto Rico adlı petrol tankerlerini alıkoydu. Şu anda gemiler Ponce kenti yakınlarında demirlemiş durumda. Reuters'ın yazdığına göre alıkoyma ABD'nin Venezuela'ya yönelik politikasıyla bağlantılı. Beyaz Saray'ın başkanı Donald Trump, Venezuela'nın petrol kaynaklarını kontrol etme planlarını açıkladı. Burada sektörün uzun vadeli yönetiminden bahsediliyor. Petrol endüstrisinin yeniden yapılandırılması planı 100 milyar dolar olarak değerlendiriliyor. Hatırlatmak isterim ki dün ABD Karayip Denizi'nde Sagitta adlı bir petrol tankerini alıkoydu. Gemi Rusya'nın sözde gölge filosuna ait ve uluslararası yaptırımlar altında bulunuyor.